Yani hem Van Güzeldere hem e, Yeni Köprü, e, Güzeldere Tüneli ve Yeni Köprü Tebir Tüneli e, şu anda açıldı. E, bunlar da Yüksekova e, geneli için ve Hakkari geneli için büyük bir kolaylık sağlandı. E, biz de amacımız yani e, e, şeyimiz bu tünellerin daha fazla olması. E, ve gerçekten Yüksekova'da bugünlerde çok gençlerimiz öldü. E, Allah kimsenin başına getirmesin. Hepimizin, e, yani Yüksekova halkının e, tamamıyla bu gençler için e, büyük bir acı duydu. Ondan dolayı yani Yüksekova'da daha dikkatli e, araç kullanmaları ve daha e, trafik kurallarına e, uymaları lazım. Biz bunun taraftarıyız. Yani istediğimiz de artık bundan sonra Yüksekova Van arası ve Yüksekova Hakkari ve diğer şehirler e, için otobüslerin bir an önce devreye sokulması ve otobüsler bundan sonra yolcuları alıp e, Van'a götürmeleri, Hakkari'ye götürmeleri bence daha iyidir. Yüksekova halkı için. Sürekli minibüsler, biz minibüs şoförlerine veya minibüs sahiplerine işte e, çalışmasın diye bir iddiamız yok. Fakat daha güvenli bir şekilde otobüsleri tercih etmelerini istiyoruz biz. E, bu konuda da yani Yüksekova halkı bence herkes bunu da istiyor. Yani otobüslerin kullanılması daha güvenli, e, iyidir yani. Biz de bunu istiyoruz yani Yüksekova halkı olarak. E, daha iki gün önce bir kaza oldu. E, iki gencimiz öldü. Üç yaralı var. Yani bu kazaların artık bundan sonra olmaması lazım. Hem e, halkımız bu acıları artık kaldırmaya e, şeyi kalmadı. Onun için Yüksekova halkımızın hepsinin yani bundan sonra daha dikkatli olmaları, daha araç e, radar sistemlerine göre e, daha azami bir sürat kullanmalarını istiyoruz. Yani yol daha dardı. Şimdi yollar e, çift yol oldu. Bu çift yol sadece yeni köprüye kadar devam ediyor. Bu çift yolun bir an önce yeni köprüden, yani yeni köprüden Yüksekova kadar e, ulaşması lazım. E, büyüklerimizden ve e, bakanlığın, bakanlıklarımızdan biz bunu e, istiyoruz. Özellikle Ulaştırma Bakanlığı'ndan ricamız yani bu arayı da hemen yapmaları. Yani bu bizim için, Yüksekova halkı için büyük bir yarardır. Şu anda genellikle e, Yüksekova'daki minibüsler azami sürat yapıyorlar. Yani sürati aşıyorlar. Yani yüz yapacağını iki sürat yapıyorlar. Bir an önce Van'a yetişelim veya Yüksekova'ya yetişelim veya Hakkari'ye yetişelim. Bir an önce o yolcuları indirip başka yolcuları getirelim. Bizim yani istediğimiz daha azami bir şekilde seksen ile doksan arasında bir hız yapmaları. Bu böylece bizim insanlarımız da kaza geçirmez, bizim insanlarımız da ölmez. Tabii her, her şey Allah'ın elindedir fakat biz daha dikkatli olsak daha güvenli bir şekilde yolcuları başka yere taşıyabiliriz. Biz de şoförlük yaptık. İstanbul, Bursa bir sürü yerlerde şoförlük yaptık. Ama yüzü geçmiyoruz. Daha e, dikkatli, daha şeyler yapmamız lazım. Bu da Yüksekova halkı için, Yüksekova gençler için daha önemlidir. Bence herkes bu iyi böyle davransa pek e, kazaların da e, azami bir şekilde artık yani şeye düşer yani.
Va rojana de trafik kazası çêbûn. Acıya gela zor ez bo malbatê basalî dixwazim, serxwaz ser saxiyê dixwazim. Trafik kazası gela çêdibin. Trafik kazası wê rojî Colemêrgê çêbû, Geverê çêbû, yani Başkala çêbû, Wanê çêbû. Trafik kazası hindî şofêrê se maş ereban hindî dikkatli bin gela cindiye. Dikkatli biçin rêke jî zaten gela nexweşin tê bîne malbat trafik kazası roj emrê xwe da tê bîne her çi qiyas trafik kazasiyê da dikkatli bin her tiştê emrê xwe da te dî got rojî hatiye sebeb çêbûye ama hindî şofêrê se ereban se maşînan bin hindî dikkatli bin gela baş e. Ev hê qezayê em berçûyê xwe dibînin tiştek gela zor e. Xweda sabrê bide te bütün tümê ailê trafik kazası kirine Xweda sabrê bide te wan. Ez vê dibêjim hindî dikkatli bin tiştek gela cindiye. Rêkê zaten Colemêrgê Geverê yani ha rêkê divê tangin şofêr jî sanki araba direksiyon kete destê wan sanki şi bi tiştî ew dibin gerek gela dikkatli bin. Ez çariya me daxwaziya me her kesek berê xwe da vê gelek hişyarî biçît.